Günaydın, herkese merhaba. Çocuklar okuldalar. Ben kahvaltımı ettim. Sonra evi toparlayacağım. Şöyle bir evi süpürmek istiyorum. Mutfağı toparlayayım ilk önce tabii. Süpürürüm. Belki silmem, sadece süpürürüm. Bugün de e, Sakarya'daki kız kardeşim Nuray gelecek. Çünkü yarın Almanya yolcusu. Almanya uçuyor inşallah. İşte e, akşam yemeğine gelecekler. Gece bende kalacağız. Sabah uçağı on buçukta. O yüzden bir gece bende kalacak. Yani bugün ben, bu gece bende Nuray, yarın da inşallah Nurşan yanında olacak. Allah nasip ederse. Öyle, o yüzden de evi bir süpüreceğim. Çok hani o ayrıntılı yapamayacağım. Mutfakta yemek hazırlamam lazım. Mutfağa geçmem lazım. Bir markete giderim. İşte malzeme almak için. Sonrasında akşam yemeği hazırlığı olur. Yarın da karneler alınıyor. Ee, çocuklarınkisi on birdeymiş ikisinde ama Salih'inkine gidebilir miyiz bilmiyorum. Herhalde Neva'nınkine giderim ama Salih ortaokul olduğu için artık orada farklı kurallar var. O yüzden Neva'nın yanında olacağım ama Salih'i bilmiyorum. Öyle birinci dönemde bitirmiş olacağız. Öyle işte. Bizden haberler şimdilik bu kadarlık. Sizler nasılsınız?
Mutfağı toparladım. Yağdanlığım boşalmıştı, onu doldurdum. Zeytinyağım da bitmiş. Zeytinyağı almam lazım. O da boş kaldı. Bir de yemekleri boşaltmamıştım. Onları boşalttım. O tencereler çıktı. Onları da hallettim. Şimdi evi süpüreceğim şimdi.
Temizlik bitti. En son banyoları falan da temizledim, çıktım. Şimdi markete geçiyorum. Birazcık yağmur yağmış, yerler ıslak.
Alışverişimi yaptım. Eve çıkıyorum. Ay yoruldum ya. Burada bir tane var. Hemen şimdi hızlıca bunları yerleştireceğim. Biraz meyve aldım. Muz, elma, portakal. Neva bizim portakal canavarı. Sürekli portakal suyu istiyor. Bir tane kıvırcık aldım. Ee, Charleston biber aldım. Çok almadım ama az aldım. Domates normalde almıyorum ben kışın ama bu yirmi dokuz liraydı. Şey, e, menemenlik domateslerdendi. Biraz alayım dedim. Ezan okunuyor bu arada. Allah. Patates aldım çünkü şey yapacağım. Kremalı patates yapmayı düşünüyorum. Bir tane de krema aldım. Tavuk için gittim zaten. Şimdi saç şeklinde doğrattım. Bunu şey yapacağım şimdi, soslayacağım. Onun sosunda biraz kalsın diye. E, fırında yapacağım bunu da. Bunu da Nurşah'a aldım. O bizden şey istiyor aslında. Bufalo sos ama yok yani herhalde şeyden kalkmış. Hiçbir yerde bulamadık. Nuray da bulamadı. Bunu al o zaman dedi. Bir tane bunu onu aldım. Bunu gidecek Almanya'ya yani. Çocuklara da biraz ıvır zıvır aldım. Belki akşam yerler diye. Çikolata falan. Bir tane tereyağı almışım. Ondan sonra bir tane süt. İşte çekirdek ve ben bu sarı leblebiyi çok seviyorum. Ha, bir tane de şu Halley. Şimdi bunları yerleştireyim. Hemen tavuğumu soslayayım. Sonra e,
Böyle konuşayım daha iyi olur dedim. E, komşumuz Umre'ye gidiyor. E, ona işte güle güle gidin diye gideceğiz. Bir de ben annemin bu Ocak ayında yıl dön seneyi devriyesiydi. E, bu sene hatim yapamadım, bitiremedim. kırk bir Yasin okuyayım dedim işte, niyetlendik. Nuray da birazcık okudu, ben de işte. Tamamladık. Onu da işte duasını orada yapsın diye ona şey söyleyeceğim. Öyle birazdan oraya gideceğim işte, bunları halledeyim.
Sosunu hemen hazırladım. Bir çay bardağı süt, e, yarım çay bardağı sıvı yağ, baharatlar var işte. Kekik, ondan sonra biraz köri koydum. Ondan bir de kajun su baharatı var bende, ondan koydum. Karabiber, azıcık da kırmızı biber koydum. dört diş de sarımsak şey yaptım. Ezdim. Şimdi bunları güzelce karıştıracağım. Biraz da salça koydum. Çok koymadım. Şimdi böyle güzelce karıştıracağım. Mutfağı hallettim. Şimdi üstümü değiştireceğim. E, komşuya inmek için hazırlanacağım. E, siz, ama size şeyleri göstereyim. Hazırlan bitti yani, son hallerini göstereyim. Hira'ya böyle şapkayı ördüm. Ponponlu. E, hırkaya da şöyle düğmeler aldım. Çok tatlı oldu. Bunları şimdi paketleyeceğim. Hüseyin'e de bir şey örmediğim için şöyle bir polar aldım. Şöyle fermuarlı, cepli. İnşallah o da tam olur. Ha, bu da Hüseyin'e şapka.
Şöyle Nurşah'a şöyle bir şey aldım. İnşallah bu kırılmadan <laughs> gider. Güzelce paketleyeceğiz. Nuray el çantasına koyacak. Bakalım. Çok güzel. Çok hoşuma gitti. Nurşah da çok beğendi. Böyle bir bardak seti. Bunun el çantasını da götürecek. Bunları da işte şöyle açığa koyayım. Unutmayalım. Yerleştirelim bunları hemen. Eve çıkıyorum. Tabak hazırlamış şöyle ama oturamadım. Bizimkiler okuldan gelecekler. Tabağa götüreyim dedim. Çocuklar geldi okuldan. Mercimek çorbam vardı birazcık. Onlar onu içtiler. Çok acıkmışlar. Ben şimdi tarhana çorbası yapıyorum. Pirincimi de ısladım burada. Ve de patatesleri soyacağım şimdi. Kremalı patates için. Patates hazırladım, fırına verdim. İki paket krema kullandım. Tuz ve karabiber. Birazcık da süt koydum. Bu pişecek şimdi. Yavaş yavaş. Ağır ağır. Çorbam da oldu. İçine birazcık şey kemik suyum vardı. Onlardan attım şimdi. Böyle bir kaynasın. Sonra onun altını kapatacağım. Biraz da içli köfte kızartacağım. Buzluğa atmıştım geçen. Sonra pilavı yaparım. İçli köfte kaldı. Ha bir de salata yaparım. Tamam. Çok bir şey kalmadı.
Bak ne yaptım. Kolu kutusundan böyle bir şeyler yaptım koymak için ayakkabı falan. Ben de İstiyorsan alabilirsin. Hayır, bende var mı? Asla be. Keskin değil.
Çok güzel.
Düzelttim. Ama çok atacağım.
Anne sen bu resmi gör var ya, hayran kalacaksın sana.
Neyse.
Sen şu resmi gördün mü hiç? Gösterdim galiba sana ya bunu. Bakabilir miyim ben de?
Hmm, çok güzel.
Bakayım. Kötü mü? Anne, anne şu ne diye sor uzaktan.
Yok güzel anneciğim. Silah mı?
Yok. Anne böyle motor, en güçlü motor ön kaldırarak gidiyor.
Ha.
O misali. Ben resim çizeceğim odamda biraz.
Sofrayı kurdum. Eksikler var tabii. Ee, ha, biz çorba içtik, o yüzden dört tane kase getirdim. Tamamlarım işte yavaş yavaş. Salatayı da yaptım. Pilav da oldu. Patates de pişmek üzere. Sonra tavuğu atarım. İşte köfteler kızarıyor. Ana yemeğim de olmak üzere. Şöyle bir buharı gitsin. Tavuklar da olmak üzere. Nurayları bekliyoruz. Babamlar geldi. Ama Nuraylar beş dakikamız kaldı diyorlar. Bakalım. Sonra sofraya oturacağız direkt. Gelmişler. Yakaladım.
Şey, bir yerlere falan uğradık ya.
<laughs> Sonunda gelebildiniz.
Uğramak biliyorsunuz.
<laughs>
Yani arabayı park etmeye yer yok. Buraya bile geldik, park etmeye.
Valizlerce. Şimdi şu kıyafetleri de bu valize sığdıracağız.
Hı hı.
Daha doğrusu şunu bu valize sığdıracağız. Değil mi Nuray? Öyle bir şeyler yapacağız. Şurada da var malzemeler. Çocuklar uyudular. Biz de bu işleri halledeceğiz. Bunlar ne? Bunlar senin hediyelerin.
Emine işte kötü etek yapmış ya Hira'ya.
Aa, Hira'ya mı? Aa, bakayım, ben onu görmedim.
Hı hı. Şey aç lastikle bağlamış da dur bakayım.
Ha. Ay ne kadar tatlı.
Hira seviyor ya.
Hira deli olur. Ay kuzum benim.
Düşünsene kaç kez giyer çıkartır.
Döner döner şöyle. Çok güzel olmuş. Aynen. İyi tamam, bunları yerleştirelim. Çok güzel. Şurada da babamlar yufka almışlar. Nuray, Nurşah yufka istedi. Şurada biraz tarhana koydum. Bu da Neva'nın teyzesine yapmış. Ha, burada da lavaş ekmeği var.
Sanki yastığını yere koyuyorum.
Aa, benim elimde.
Takma.
<laughs> Valizler hazırlandı.
Evet.
Artık yolculuk.
Yarın sabah bize yolculuk.
Aynen. Beni bırakıp gidiyorlar.
Almanya yolları. Ne yapalım, gelmiyor.
Ay şu an düşünsene ben de geliyorum. Ay ne kadar heyecanlı olacak.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum her seferinde.
Değil mi?
Neyse bir dahaki üçüncüyü artık senden.
Ben bir dahaki. Kanki o zaman söz verin, birbirimizsiz gitmek yok.
Tamam aynen.
Öyle yedik içtik. Valizleri de hallettik.
Heyecan.
Çocuklar da uyudular. Seninkiler...
Heyecan dorukta biraz.
Evet, annem hep öyle derdi. Bir yolculuğa çıkacağı zaman. Ama gerçekten heyecanlı ya. Bir de çocuklarla tek çıkmak birazcık bayağı stresli oluyor da uçak yolculuğunu halledersen rahatlarsın. Gerçi ondan sonra da dönüşü <laughs> düşünüyorsun.
Ondan sonra dönüşümüz var. İnşallah dönüşte bir de kar kış çok fazla olmaz da.
Aynen. Evet. Şimdi bu akşam benimlesin. Yarın akşam inşallah Nurşah'la, değil mi?
Aynen öyle. Bugün senden yarın ondan.
Hmm, neyse hadi Allah kavuştursun diyelim.
Benim gözlerim niye böyle şey çıkıyor ya?
Bilmiyorum şey akşam şeyi ya kamerası.
Hmm.
Öyle ben burada da videoyu kapatayım. Bayağı bir uzun oldu.
Almanya'da ben de vlog çekeceğim.
Evet Nuray da <laughs> dedim kesin vlog çek.
Hira'nın ısrarlarıyla. <laughs>
En azından hatıra olur. Bir de biz de izleriz burada. Oradaymışız gibi. Öyle işte. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.